Bodru'ya kayıt olmak çok kolay. Bunun için ana sayfadaki ücretsiz deneme butonuna tıklayın. Kayıt formuna kendinizle ilgili bilgileri girin. Tüm alanları doldurduktan sonra tamam butonuna basın. Girmiş olduğunuz e-posta adresinizi doğrulamak için size bir e-posta gönderilecek. Size gelen e-postayı açın ve içerisindeki aktivasyon butonuna tıklayın. Giriş sayfasına yönlendirileceksiniz. Şifrenizi yazarak giriş yapın. Bodru'ya kaydınız tamamlandı. Artık şirketiniz için bir hesap yaratabilirsiniz. Şirketinizin bilgilerini ilgili alanlara doldurun, devam butonuna basın. Tebrikler, artık şirketinizin bir Bodru hesabı var. İş arkadaşlarınızı davet ederek kontaklarınızla tüm ilişkilerinizi Bodru üzerinden yönetebilirsiniz.